Biliyorsunuz, 2 gün önce Altılı Masa liderleri Chp Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Toplantıdan kamuoyuna sadece seçim sonuçları ve ikinci tur stratejisinin yatırıldığı yönündeki bilgiler sızdı. Oysa yaklaşık 2,5 saat süren toplantı ve sonrasında kamuoyuna yansımayan, benzeri pek görülmemiş sır diyaloglar yaşandı. Lafı uzatmadan sizi direkt Chp Genel Merkezi'ndeki toplantıya götürüyorum. Üzüntülerini saklamaya çalışsalar da tüm liderler derin bir hayal kırıklığı ve üzüntüyle oturdular sandalyelerine. Kılıçdaroğlu'nun moral vermeye çalışan seçim henüz bitmedi. Çalışacağız, alacağız sözleri de masadaki negatif elektriği dağıtmaya yetmedi. Ve o anda hiç kimsenin beklemediği bir söz bomba gibi düştü. O sözün sahibi Gültekin Uysal'dı. Uysal, Sayın Kılıçdaroğlu'nun elini rahatlatmak için Cumhurbaşkanı yardımcılıkları görevlerimizden feragat edilmesini öneriyorum, dedi. Masadaki tüm liderler şaşkınlıkla birbirlerinin suratlarına bakıp başlarını öne eğdiler. Uysal'ın bu şok çıkışıyla 5 ila 10 saniye odaya herkesin nefes alışverişinin dahi duyulduğu derin bir sessizlik hakim oldu. Ve sonra sanki Uysal'ın bu tarihi önerisi hiç söylenmemiş, duyulmamış gibi masanın diğer gündemlerine geçildi. Bitmedi. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, bu tavrında ısrar ederek Chp lideri Kılıçdaroğlu'ndan özel randevu aldı. Gültekin Uysal, Kılıçdaroğlu'na bu teklifimde ciddiyim. Hepimiz Cumhurbaşkanı yardımcısı adaylığından feragat edelim ya da sadece Sayın Akşener Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olarak ilan edilsin. İkiniz öne çıkın, şeklinde konuştu. Kılıçdaroğlu'nun yanıtı, şimdiye kadar hiç bilinmeyen başka bir şeyi de ortaya çıkardı. Kılıçdaroğlu, Uysal'a ben Meral Hanım'a seçimlere beraber girelim dedim. 50 tane de vekil garantisi verdim ama o dinlemedi. Oysa her şey bambaşka olabilirdi. Not, bu yazdıklarım kulis değil, bilgi ve her satırı %100 doğrudur. Perde arkası ve sonrasıyla ilgili bazı bilgilerim olduğu için bu yazıya doğal olarak yansımamıştır.
PKK Türkiye'deki seçimlerde neyi aradı? Dördüncü safhanın mı peşinde? Biz bu seçim döneminde YPG, PKK, KCK'nın yaptıklarının ne anlama geldiğinin tam farkında mıydık bilmiyorum ama toplum ve siyaset olarak derinden derine manipüle edile edile bir şeyler yaşadık. Yaşadıklarımız da hala ortada duruyor. Öncelikle şunu vurgulamak gerekiyor, gerilimi yüksek bu seçim sürecine PKK hiç olmadığı, hiç yapmadığı kadar duruma angaje ve müdahil oldu. Başyılan Karayılan, Bese Hozat, Cemil Bayık ve Duran Kalkan başta olmak üzere PKK kadroları açıklama üstüne açıklama yaptılar, süreçleri etkilemeye, yönetmeye çalıştılar. Peki neden? Veya soruyu şuradan soralım. Neden böyle yapmak zorunda kaldılar? Hangi zorunluluk onları buraya itti ve bunun üzerinden neyin peşine düştüler? Çok net anlaşılıyordu. Bir sıkıntıları vardı. Yaptırdıkları ve yaptırmadıklarıyla bu seçimlerden veya sonuçlarından bir şeyler umuyorlardı. Her ne kadar APO içeride olsa bile APO'ya biat etmiş, ona bir put, bir tarikat şeyhi gibi iman etmiş, Kandil'deki terör baron ve baroniçeleri onun izinden çıkamazlar. APO tabudur. Örgüt düşünce ve eylemlerini bu tabu kalıplar içinde şekillendirirler.
YPG PKK terör örgütünün biat ettiği Apocu doktrinde 3 safhalı bir stratejik yaklaşım vardır. Birinci safha stratejik savunma, ikinci safha stratejik denge, üçüncü safha stratejik taarruz. Terör örgütü Hendek terörü ile stratejik taarruzu denemişti. Karayılan'ın 30 il ve ilçe ve stratejik taarruz diye tanımladığı Cumhuriyet tarihinin bu en büyük istikrarsızlık girişimini çok ağır bir bedel ödeyerek ve ödeterek kaybetmişti. Sonrasında özellikle 15 Temmuz'dan sonra devletin terör örgütü üzerindeki baskıyı hiç kaldırmaması, örgütün Türkiye sınırları içinde terörist varlığını ve eylem kapasitesini yitirmesiyle sonuçlandı. Türkiye içinde terörle eşgüdümlü mücadele, TSK'nın yaptığı sınır ötesi harekatlar, 3 yıl önce başlayan MİT'in etki odaklı operasyonları. Bu etki odaklı operasyonlarla ortaya çıkan stratejik etki, terör örgütünün en başından beri kendini en güçlü gördüğü ve hükmettiği alanlarla dağ kadrosundaki teröristler üzerinden Irak, Suriye, Türkiye, İran'da ortaya koyduğu algı ve etkinin çöktüğü, örgüt liderleri siyaset ve stratejisi üzerinde açmaz ve çaresizliklerle birlikte siyasi, askeri, psikolojik sonuçlar üreten bir döneme karşılık geliyor. Kurtarılmış bölge ilan ettiği ve devlet kurduk iddiasıyla hükmettiği Sinat, Haftanin, Metina, Zap, Avaşin, Basyan ve Hakurk temel kamp alanlarını TSK'nın yaptığı harekatlarla kaybetti. Böylece Irak'ın kuzeyindeki dağlarda kurduğu alan hakimiyeti çöktü. Elinde bir tek Kandil ve Gara kaldı. Oralarda da çok fazla terörist tutamıyor. Kandil ve Gara'da birkaç yüzde ifade edilen teröristini barındırabiliyor. Çare olarak KYB Soran bölgesinde ve himayesinde sivil toplumun içine ve uzaklara gizlendi ve oralarda da özellikle dağlık alanlarda hiç rahat değil. Bu karasal hakimiyet kaybı sadece bir alan kaybına karşılık gelmiyor. Son derece yıkıcı bir irade, iddia, moral, güç, etki ve inisiyatif kaybına da karşılık geliyor. Tam bu noktada bir başka stratejik etkiye odaklanmak gerekiyor. MİT 3 yıl önce devreye girdiğinden beri hem sahadaki hem de havadaki etkisini çok ileri taşıdı. Şu güne kadar 130'u aşkını lider kadrosunda olmak üzere 1000'in üzerinde teröristi etkisizleştirdi. 1000'e tamamlayan sahadaki ayak takımını bir tarafa koyacak olursak 130 civarındaki örgüt liderinin etkisizleştirilmesi her bir lider kadro üzerinden etki odaklı bir operasyona karşılık geliyor. Yani örgüt içindeki kritik bir rolle birlikte patronaj, bağlantılar, angajmanlar, planlar, olası faaliyet ve eylemler, hiyerarşik bağlar, moral ve güven değerlerini de alaşağı ederek yok oluyor. Üstte alt arasındaki bağ kopuyor. Şu an örgütün en büyük sorunlarından biri lider kadroyla taban arasındaki bağın kopması, uyumun, komuta kontrolünün, biat ve itaatin bozulması. Bütün bunlar etki odaklı her bir operasyonun ürettiği kendi içindeki sonuçlar. Artık burada bütünleşik etkiye bakmak gerekiyor. Buna da stratejik etki deniyor. MİT'in bu etki odaklı harekatları, yeri doldurulması çok zor ve zaman alıcı 130 örgüt liderini etkisizleştirmesi, örgüt üzerinde sadece bir stratejik etkiye değil, bir stratejik yıkıma da karşılık geliyor. PKK, KCK artık TSK ve MİT'in yaptığı ve yapacağı alan hakimiyeti harekatlarıyla stratejik etkiye odaklı, etki odaklı operasyonların sonunu getirmekte olduğunu görüyor. Ancak İstanbul'daki Taksim saldırısında olduğu gibi taşeronlarını kullanarak eylem yapabiliyor. Topografyayla ve demografyayla bağı kopma noktasında.
Sadece siyasi, sosyolojik, sivil toplum, sosyal medya, mafya, uyuşturucu ve ekonomik türevleriyle toplumu ve siyasi hayatı manipüle edebiliyor. Ancak bunlar terörün asıl varlığıyla ilgili fiziki, doğrusal bir güce, etkiye, aranan sonuca karşılık gelmiyor. Hatta bu türevler örgüt açısından öyle bir yere gitti ki örgüte stratejik faydadan çok zarara neden olan hedeflerinden uzaklaşmış, kimyası bozulmuş, dönüşmüş, yolunu bulmuş, devşirilmiş, çıkarlarının peşine düşmüş yapılara evriliyor. Öyle ya, onlar dağda ölürken şehirdekiler semiriyor. Örgüt silahlı varlığını, gücünü devam ettirmeyi, göstermeyi, stratejik bir terör etkisi üretmeyi ve sonuç almayı istiyor. Ama ortada olan gerçek, İHA'lı SİHA'lı bu dönemde yaşanan ve her geçen gün derinleşen çöküş var. Örgüt artık yok olmayı engelleme dürtüleri ve ontolojik güdüleriyle bir çıkış yolu arıyor. İşte seçim onlar için bunun seçimiydi. Artık bundan sonrası da Türkiye'nin içeride ve dışarıda yapacaklarına kalıyor.